Bismillahirrahmanirrahim. Birinci hakikat. Bab-ı rububiyet ve saltanattır ki ismi Rabbin cilvesidir.
Evet.
Hiç mümkün müdür ki şen-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyet bahusus böyle bir kainatı kemalatını göstermek için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin. Onun gayet ve makasıdına karşı iman ve ubudiyetle mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın ve o makasıdı red ve tahkir ile mukabele eden ehli dalalete mücazat etmesin.
Evet.
Bahsimiz bu kadar ama kısa olmakla birlikte çok cami.
Maşallah.
Cenab-ı Hakk'ın Rab ismini, dolayısıyla rububiyeti, Cenab-ı Hakk'ın Sultan ismini, dolayısıyla saltanatı izah etmesi boyutuyla Allah'ın varlığı, birliği, özellikle bu esmasının tecellileri, kainatı yaratmasındaki hikmet, gaye, insanın vazifesi, gönderiliş gayesi, ta ahiretin varlığı, cennetin, cehennemin yaratılmasının lüzumuna kadar e, çok konuları birden birkaç cümle içerisinde özetlemiş. Yani öz bir mana. İsterseniz rububiyetten başlayabiliriz.
İnşallah.
Rububiyet ne demektir? Rububiyet deyince ne anlamalıyız? Daha sonra rububiyetin ahirete bakan yönlerini de konuşuruz. Evet.
Evet. Yani rububiyet kelime itibariyle terbiye etme anlamına geliyor. Bu bir şe'ndir, bir haldir.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın şuunatından bir tanesidir rububiyet.
Evet.
Yani mevcudatı yoktan var etmek bir terbiye ister. Var olan mevcudatı şekilden şekile sokmak ve onları devamlı terakkiye doğru yönlendirmek. En düşük mertebeden, yani camit hayatından, camit mertebesinden en yüksek mertebe olan insanı mümin mertebesine ulaştırmak için Cenab-ı Hakk'ın bu manada devamlı hem mevcudatı, hem mahlukatı, hem esma ve sıfatlarını bu manada devamlı tecelli ettirmesi manasında eviriyor, çeviriyor, ihtiyaçlarını Cenab-ı Hak gönderiyor.
Evet.
Kainatın bütün aktarını küçük bir şeyin etrafına döndürüyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın rububiyetiyle saltanatı beraber düşünülmesi gerekiyor ki meseleye doğru ulaşabilelim. Cenab-ı Hak gözü terbiye ederken güneşi burada istihdam ediyor. Güneşle beraber çünkü bir irtibat var. Eğer ciddi bir saltanat olmazsa bu rububiyet de hakim kalır. Burada dolayısıyla üstadımızın Bab-ı Rububiyet ve Saltanat ifadesi ve ismi Rab'be dayandırması çok muazzam bir şey.
Hmm.
Çünkü rububiyet olmazsa e, haşir olmaz, dünya olmaz, mevcudat olmaz. Saltanat olmazsa en küçük şeyi Cenab-ı Hakk'ın terbiye etmesi gibi bir şey düşünülemez ki biz bir şeyi terbiye edemiyoruz mesela. Bizim zahiri ve suri bir terbiye şeyi var.
Ama Cenab-ı Hakk'ın hakiki bir terbiyeciliği var. Dolayısıyla bütün kainatı, bütün mevcudatı Cenab-ı Hak evirir, çevirir, şekilden şekilde, halden hale devamlı e, sokuyor, değiştiriyor ve mevcudatı bu manada terakkiyata doğru e, ilerletiyor. Biz buna rububiyet diyoruz yani kısaca yani.
Evet. Evet. Rububiyet terbiye derken mesela bunun çok geniş örnekleri var da e, bunun üzerinde örnekler verilirse daha net anlaşılabilir belki.
Evet. Evet.
Bir şeyi en başından alıp nihayetine kadar en e, yani murad ettiği manaya, kemale çıkarıncaya kadar terbiyeden geçirmesine rububiyet diyoruz.
Evet.
Rab isminin tecellisiyle. Ee, insana da bunun bir mecazi e, şeyi verilmiş. Mesela insan resim yapıyor.
Evet.
Ama Allah o resimdekileri yaratıyor.
Evet.
İşte rububiyet arasında insanın yapabildiği ile Allah'ın yapabildiği arasında çok büyük farklılık var. İşte çamurdan insan yapsa yapsa işte bir heykel yapabilir. Fakat insan, işte Allah insanı yaratıyor.
Evet.
Her an gören, işiten, duyan, hisseden, vücudundaki hücreleri değişen insanı yaratıyor. Ve bunu bir damla sudan icat ediyor. İşte yazarlar diyelim ki kelimeleri terbiye ediyor. Ve Allah da kainatı bir kitap gibi yazmış. Onun kelimesi, bir kelimesi arı, bir kelimesi serçe, bir kelimesi örümcek. Dolayısıyla böyle bir rububiyet var. Ee, bu rububiyeti anlatan bir cümle örnek verebilir miyiz Risale-i Nur'dan?
Evet. Risale-i Nur'da çok yerlerde rububiyeti, rububiyetin saltanatını, azamet-i rububiyeti anlatan çok muazzam yerler var. Ee, örnek olsun diye sadece bir onuncu sözden bir yer inşallah okuyacağız. Şu kainatta görünen mevsimlerin değişmesi gibi, şu kainatta görünen mevsimlerin değişmesi gibi haşmetli icraat. Şimdi rububiyeti bu manada bir tefekkür edelim.
Evet.
Nazarımızı bu manada üstadımızın cümleleriyle, değil mi, kainata biraz bir salalım. Şimdi kainatta görünen mevsimlerin değişmesi gibi haşmetli icraat. Cenab-ı Hak kış ortamını beyaz kefen giymiş ve ölmüş olan, değil mi, mevcudatı tekrar ihya ediyor. Hani ayet-i kerimede var ya, zaten onun sözün başında da üstadımız bunu almış.
Hı hı.
Fenzur ila eser rahmetillah. Keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevte ve huve alâ kulli şeyin kadir. Yani şimdi bak kainattaki Cenab-ı Hakk'ın rahmet eserlerine. Küre-i arzı öldükten sonra nasıl diriltir Cenab-ı Hak? İşte ölülerin diriltilmesi de buna benzer. Aynı bunun gibidir.
Evet.
Kanun bir çünkü. Değil mi?
Hı.
Çünkü Allah her şeye kadirdir. Şimdi burada bakıyoruz ki Mevsimlerin değişmesi var. Kış bahara inkılap ediyor. Bahar yaza inkılap ediyor. Yaz güze inkılap ediyor. O da kışa inkılap ediyor. Ve her bir gün adeta başka bir mevsime gitmenin de bir basamağı gibi farklı farklı icraatları görüyoruz.
Hı hı.
Ve seyyaratın tayyare misal hareketleri gibi azametli harekat. Şimdi gezegenlere de bakıyoruz.
Hı hı.
Bu da tayyare misal gibi ne yapıyor? Hareket gösteriyor ve azametli icraat var burada. Her birisinin hızı farklı. Büyüklüğü farklı. Kendi etrafında ve güneş etrafında dönüş şeyleri farklı. Kainattaki bütün bu manadaki gezegenleri bir nazara al, değil mi? Muazzam bir e, rububiyet var, terbiye var. Allah adeta bizim topaç gibi bir şey diyelim. Bir hareket veriyor, artık kıyamete kadar o hareketle devam ediyor.
Hı hı.
Bir yıldıza bir hareket veriyor Cenab-ı Hak, değil mi?
Evet.
Ondan sonra bir gezegene bir hareket veriyor. Bir atoma bir hareket veriyor. Muazzam, dehşetli icraat yani.
Evet.
Ve arzı insana beşik. Nasıl bir beşik? Sallanıyor ama sallandığımızın farkında değiliz. Sallan, sallanması biterse biz ölürüz. Hayvanlar biter. Bitkiler mahvolur. Ama öyle bir sallan, sallayışı var ki Cenab-ı Hak, değil mi? E, kainatı, küre arzı.
Hı.
Biz de böyle rahat rahat içinde elhamdülillah işimizi görüyoruz. Ticaretimizi yapıyoruz. İstirahatimizi yapıyoruz. Topumuzu oynuyoruz. Dersimizi okuyoruz. Namazımızı kılıyoruz. Değil mi?
İnsana beşik deyince bir şu cihette olabilir mi? Yani insan e, adeta bir beşikteki çocuğun nazla oynandığı gibi, nazıyla oynandığı gibi e, her şey onun etrafında pervane yapılmış.
Evet. Evet.
İşte her şey ona musahhar edilmiş. Güneşten, aydan, yıldızlara kadar, mevsimlerin değişmesine kadar, işte ağaçların, hayvanların çalışmalarını getirip onun sofrasına koymasına varıncaya kadar, gecenin gündüze inkılap etmesi, ha, hakeza yağmurun yağması, işte denizlerin her tarafla çevrili olduğu halde hücum etmemesi. İlahir. Dolayısıyla nasıl ki bir beşikteki çocuğa o ev halkı musahhar oluyor, etrafında pervane oluyor.
Evet.
Ee, ins- yeryüzünde de insana bütün mevcudat, bütün mahlukat, işte küre arzın bütün sakinleri diyelim veya vazifelileri diyelim, dağlar, gökyüzü, ondan sonra yeryüzü, hayvanat, nebatat, cemadat neyse her şey onun etrafında pervane oluyor. Onun ihtiyaç ve levazımatı için. Ee, onun için kısacası çalışıyor.
Ya.
Böyle de diyebiliriz yani.
Aynen. Allah razı olsun.
Yani nasıl bir terbiye ki her şeyi terbiye etmiş. Ee, mesela işte kaç kilo, kaç ton hatta ağırlığında olan hayvanlar insana itaat ediyor. İşte o heybetli dağlar insana itaat ediyor. O büyük büyük denizler, okyanuslar insana hücum etmiyor. İlahir. Yani öyle bir terbiye var ki muazzam derecede.
Elhamdülillah. Maşallah.
Evet.
Güneşi halka lamba yapmak gibi dehşetli teshirat.
İşte teshirat herhalde e, muti ve musahhar.
Ya.
Musahhardan geliyor değil mi?
Ya evet.
Teshir edilmesi, musahhar edilmesi, itaat edilmesi.
Teshir ediyor.
Yani şöyle böyle değil yani. İnsana gücüne baktığınızda sıfır gibi bir şey yani insanın gücü. Çok az. Ama güneşe baktığınızda o güneşi elinden yani gücüyle asla imkanı olmayan
Tabii canım.
derecede büyük. Dünyadan milyonlarca, bir milyon bilmem kaç defa büyük, milyon kez büyük olan güneş
Musahhar.
insana musahhar edilmiş, teshir edilmiş.
Ya. Elhamdülillah.
Bu neyi gösteriyor? Çok dehşetli bir teshirat var. Elhamdülillah.
Güneşi halka lamba yapmak gibi dehşetli teshirat.
Evet, biz kendimize lamba yapsak bir mum yapabiliyoruz, bir ampul yapabiliyoruz. Yani bizim mumu işte floresanı kendimize musahhar etmemiz söz konusu. Ama Allah güneşi bize musahhar ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın buna göre rububiyetinin azam mertebede tecellisi anlaşılması lazım.
Ya. Ve ölmüş, kurumuş küre-i arzı diriltmek. Değil mi? Kışın mesela.
Evet. Ağaçların dirilmesi.
Küre-i arz ölüyor, ağaçlar ölüyor, nebatlar ölüyor, mahlukat, mevcudat, hevam dediğimiz küçük şeyler hepsi dağılıp bir taraflara adeta saklanıp ölüyor. Bunları tekrar Cenab-ı Hak ne yapıyor tekrar? Diriltiyor. Süslendirmek gibi. Sadece diriltme değil, o diriltmede de ne var? Süslendirme var.
Yani şey diyor üstad, e, cennet hurileri gibi giydirmekten bahsediyor.
Maşallah. Evet. Evet.
Bir ağaca baktığınızda mesela onun rengarenk çiçekleri. Bazen bakıyorsunuz bembeyaz çiçekler, gelinlik giymiş gibi adeta.
Ya.
İşte kırmızı çiçekler olunca da nişanlık mı giyiyor bilmiyorum.
Ya.
<laughs> Evet.
Evet. Ama şey var yani. Şimdi hem e, insanın bedenine hitap eden nebatlarda nimetler var. Hem de insanın gözüne hitap eden nimetler var. Değil mi?
Evet.
Mesela şimdi o gözüne hitap eden nimetler olmazsa yine de onların diyelim mesela insanların bedenine, cismaniyatına, ondan sonra beslenmesine müsaade edecek ya da vesile olacak şeyler zaten içinde var.
Ama Allah ayrıca süslüyor. Yani düşün ki mesela al şu yemeği ye der gibi bir vaziyet de var. Bir de bakıyorsun ki yemeği öyle güzel bir şekilde servis ediyor ki. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
O ona olan iltifatını da ayrıca gösteriyor.
Hı hı.
Ya merhameti gösteriyor. Gibi geniş tahvilat. Küre-i arz ölmüştü. Allah onu tekrar diriltti. Ağaçlar ölmüştü. Tekrar diriltti ve süslendirdi gibi geniş tahvilat, değişiklikler gösteriyor ki perde arkasında böyle muazzam bir rububiyet var. Odunu Allah terbiye edip meyve yapıyor. Ondan sonra toprağı terbiye edip çiçek yapıyor. Rububiyet var. Muhteşem bir saltanatla hükmediyor.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.